Merhaba arkadaşlar, yeni bir War Thunder bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün İngilizlerin dört nokta yedide bulunan Tiger avcısı diyebileceğimiz Sherman Firefly ile oynayacağız. Tabi burada yine Amerikalıların gövdesinin üstüne İngilizlerin yaptığı e, top ve e, tareti görüyorsunuz. Burada yüz seksen yedi milimetre delebilen bir e, A P C B C mühimmat atıyor. E, tabi oyun içinde de göre, göreceksiniz. E, gerçekten e, bu seviyelerde, yani dört nokta yedideki gibi bir seviyede e, böyle bir mühimmat atması e, gerçekten büyük bir avantaj. E, zaten e, yani ikinci Dünya Savaşı döneminde de Sherman Firefly Tiger'ların belası olmuştur. Taret ve e, gövde olarak yine zayıf olan tankımız altı nokta sekiz saniyelik, yani altı buçuk saniyelik bir e, yükleme hızına sahip ki bu dört nokta yedide gayet e, güzel. Saniyede yirmi derecelik bir e, taret dönüş hızına da sahip ki yine dediğim gibi bu dört nokta yedide gayet güzel bir oran. E, şimdi tankımızın test videosuna geçelim arkadaşlar. Evet, bakalım bu e, Tiger avcısı tankımız şimdi neler yapacak hep birlikte görelim. Tabi haritamız fazla büyük olmadığı için de yine ortalama otuz tane mühimmat bize yeterli olur diye düşünüyorum. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın e, sonlarında bu tank bayağı Tiger'lara problem çıkardı arkadaşlar. Yani neredeyse Tiger'ları avlayabilen tek tank buydu belki de. Yani ayrıca ben de oynamayı severim Sherman Firefly'la. Böyle tepeye bir ilerleyelim. Tepenin oraya da gitmeye fazla gerek yok. Çünkü ağaçtan bir şey görünmüyor oralarda. Burada önümüze ne geldiyse vurmaya çalışacağız bakalım.
Evet, burada bir panzer geliyor. Onu da vuruyoruz. İlk kilimizi aldık böylelikle. Tabi normal Sherman'lara göre burada farklı bir topumuz ve mühimmatımız var. Yani bir Tiger'ı ya da Panzer tanklarını çok rahat delebilecek bir delişe sahibiz. Ama tabi gövdesi her zamanki gibi dandik. Yani e, istediği kadar namlusu iyi olsun. Şansa bak. Burada bir V K üç bin ikiyi yakaladık. Ben gövdesine denk getiririz diye düşündüm ama adam da kayboldu. Oradan da delip geçmiyor. Yine bir şansımızı denemiş olduk. Yani eskiden çok kolay şu makineli tüfekle yıkılıyordu ağaçlar ama şimdi bu iş biraz yaş. Şurada bir Panzer dört var. Böyle biraz daha kaldırıp atarsak tam yerine gidiyor. Evet, karşıdan gene bir geliyor. Bir bakalım. Bu deminki V K üç bin de bak birini vurdu. Evet, güzel. Bir tane daha vurursak derken lavuk çaldık kilimizi. Şey nerede? O V K üç bin iki nerede? Evet, boşa bir salladım ama isabet eden yok. Böyle biz de bir ilerleyelim içlere doğru. Derken tabi geri geliyoruz. Çünkü bir yerde tank avcısı var. Şimdi bizi de harcamasın. Göremiyorum nerede olduğunu. K V iki de yemiş. Bak Almanların da bu seviyelerdeki bu tank avcıları çok sıkıntı ya. Hem görünmüyor nereden attı. K V ikiyi de vurdu. Şimdi birazdan beni de vurur. Aha, orada biri daha var. Dur bakalım. Onu da vurdular benden önce.
Şurada biri vardı sanki. Aha, bulduk. Gel bakalım. Çok güzel. Tank avcısını da böylelikle vurmuş oluyoruz. Burada yine bir stok var. Onu da vurduk. İyi, şimdiden dört kilo oldu. Yani dediğim gibi böyle biraz e, dikkatli oynarsanız e, Sherman Firefly'la yani Almanların neredeyse e, bütün Tiger'a kadar bütün tanklarını çok rahat vurabiliyorsunuz. Dediğim gibi deliş oranı biraz yüksek. Namlusundan dolayı. Bakalım şöyle ilerleyelim. Birileri var mı? Yok. Tepede biri var. Bir panzer daha. O da F iki herhalde. Yok, o da panzer dörtmüş gene. Şöyle bir sallayayım. Ölüymüş. Almanlar zaten base'lerine sıkıştılar artık. Bu saatten sonra yapacak bir şeyleri yok. Bomba geliyor. Yok, bana değilmiş. Evet, burada bir gene tank avcısı var. O da açılmamış. Aman bizi görmesin. Tam şöyle yine aynı yerden vuracağım da bir açılsa bakalım. Açıldı herhalde. Çok güzel. Yapma be. Onun da kaçtı elimizden. Var mı başka? Burada biri var. Da gene namluyu indiremedik. Evet, bu bizde kalıyor. Yine Jagdpanzer dört. Güzel güzel. İyi oyun oldu. Evet, bir Oswint de burada var. O da açılmamış.
Postwind'i de alıyoruz. Arkamıza bir binlik düşünce de artık orada yapabileceğimiz bir şey yok. Yeniden başlamanın da gereği yok. Zaten oyun burada bitiyor arkadaşlar. Evet, ikinci oyunla devam ediyoruz. Sherman Firefly'a. O, bu da güzel Normandiya haritası geldi. Evet, yine sol spawn'dan doğup C tarafına doğru ilerleyeceğiz. Yani dediğim gibi tankımız gayet güzel arkadaşlar. Ama biraz gövdesini e, saklamak gerekiyor. Çünkü hala gövdesi çok zayıf. Her türlü mermiyi yiyor. O yüzden de biraz böyle tepe arkası oynamakta fayda var. Yani ben bu yeni güncellemeyle de bu ağaç mevzusunu da hiç beğenmedim. Lan eskiden makineli tüfekle atıyorduk, yıkılıyordu. Şimdi o da yok. Ha, bir bakıma iyi oldu. Ee, en azından bazı şeyleri göremiyorsun, edemiyorsun. Ama genel e, hatlarıyla sıkıntılı. Evet, karşıya da bakıyoruz ama hiç kimse yok. Böyle ortaya doğru bir ilerleyelim bakalım. Zaten C'yi de kepleyen yok. Kep atıp da yerimizi belli etmeyelim. Yani aklınızda olsun, böyle e, şeylerde direkt kepe koşmayın. Çünkü illaki yeriniz belli olunca birileri geliyor. Aha, orada biri var. Bak bak lavuğa bak. Ha, yapma be, nasıl yere çarpıyor ya. Adam kaçtı bak. Ay tüküreyim ya.
Şimdi o bir de oradan bizi vurur ha. Neyse ben zaten fazla açıkta durmayayım. Kepe gideyim. Yerimiz biliniyor. En azından evin arkasına falan saklanırız. Her yerde bakarak olalım ki adam oradan inmesin. Evet derken yani az çok işte bu oyunu bildiğimizden çok güzel. M elli beşte orada alıyoruz. Buradan yavaştan çıkalım artık. Yine etrafı da kontrol ediyoruz her zamanki gibi. Evet, dediğim oluyor işte. Yani çok zayıf bir gövdesi olduğu için M yirmi dört yandan çok rahat delebiliyor. Bu M yirmi dörde de baksan belki şuradan bir bakayım aynı tank mı? Yok, aynı tank değil mi? Başka biriymiş. M elli beş mi vurdu acaba diye düşündüm de. Neyse şimdi o bizi vurmadı, biz onu vururuz. Problem değil. Elbet şuradan bir yerden bir kafasını gösterir. Aha gördüm. Şöyle biraz daha yukarı çıkalım. Geliyor, yakala. Çok güzel. Bir daha aynı yere sallayacağım. Yok, kaçmış. Dur bakalım, şu gaz hemen vuracak onu herhalde. Oraya gitti ama. Yani tabii şehrin içi biraz daha sıkıntılı olduğu için açıkta oynuyorum. Yani oraya girsek daha kısa sürede ölürdük. Yani çünkü dediğim gibi tankta herhangi bir, aha burada herhangi bir zırh vesaire bir şey olmadığı için Direkt konuya dahil olamıyoruz. Zaten bizim takımda Nanay, şehrin içinde de kimse kalmamış. <coughs> Yine şöyle bakarak gidelim. Mecbur tek başımız olduğu için de kepe girmiyorum. Yine demin söylediğim gibi bakalım şöyle base'ten gelen birileri var mı? Evet, bir tane Osmond karşımızda. Ona da vuruyoruz ama tabi uçaklar bırakmıyor. Şöyle deminki M yirmi dörde bakıyorum, geliyor mu gidiyor mu acaba diye de. Çünkü sağdan soldan bir yerden sesler geliyor. Bakalım önümüzden biri geçti. Şöyle bir bakalım şuradan çıkacak mı? Yok, gelen giden yok. Zaten oyunu kaybedeceğiz gibi bir şey artık. Adamlar bütün base'leri aldı. Aha bu yapma lan, tam durmuştum ha. Neyse biz de bir destek atalım, C'ye gidelim. Zaten bizim bütün base'lerde bir tankımız var. Buraları alırsak bizim işimiz kolaylaşır. Evet, tabii kepe almak da neredeyse yarım saat sürüyor arkadaşlar. Burada bir Sherman var. Lan nasıl mühimmatı patlamıyor be? Halbuki tam mühimmatını attım ha orada. İyi lan, onlar kaybedeceğimiz oyunu aldık ha. İşte keplerin önemleri arkadaşlar. Yani e, oyun sadece kill almaktan ibaret değil. Önemli olan kepler. Kepleri aldığınızda oyun bitiyor. Evet, önde kimse yok. Oyun da bitti zaten.
Son bir kill belki bir yerden gelir diye bakıyor. Ananın avradına olan o da bizi vurdu, iyi mi? Her seferinde aynısı oluyor. Gördüğünüz gibi oyunda da söylediğim gibi Alman tanklarına bela olduk. E, çünkü gerçekten yani tamam tankımızda herhangi bir zırh bulunmuyor ama e, bu attığı mühimmat ve topla e, dört nokta yedide gerçekten e, Alman tanklarının belası oluyor arkadaşlar. E, yani bu gerçekte de İkinci Dünya Savaşı döneminde de böyleydi. E, oyunda da aynı şekilde devam ediyor. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.